Transfer haberleriyle karşınızdayız. Her pazartesi de karşınızda olmaya devam edeceğiz. Sizleri de bekleriz. Haberlere geçmeden klasiğimiz günün sorusu ekranda. Jack Grealish Manchester City'ye hangi takımdan gelmiştir? Kolay bir soru ile devam ediyoruz. Cevabı yoruma yazabilirsiniz. İyi seyirler. Chelsea'de şu an bildiğiniz üzere forvet yok. Ronaldo'nun menajeri Mendes ise Ronaldo'yu daha önceden Chelsea'ye önermiş ama işler istendiği gibi gitmemişti. Şimdi bu yokluğu fırsat bilerek bir kez daha önerecek. Ronaldo eğer bir kulüp bulabilirse United ile sözleşmesini feshetmeyi bile göze almış durumda. Tuchel ise eski öğrencisi Aubameyang istiyor. Barcelona'da Xavi bu satışa sıcak bakmasa da Chelsea mali açıdan pek iyi olmayan Barça'ya ücretsiz katılan Gabonlu için 12 milyon avro önerecek. Chelsea Koundé'yi Barcelona'ya kaptırdıktan sonra bir süredir Leicester'dan 21 yaşındaki Fofana ve City'den Nathan Ake ile görüşmekteydi. City Ake'yi satmak istemedi. Fofana'ya yöneldiler. Fofana ile anlaştılar ama Leicester satmak istemiyor. Chelsea iki teklif yaptı. İkisini de reddettiler. Leicester'ın onu satmayı göze almak için 70 milyon sterline yakın bir teklif beklediği söyleniyor. Tottenham Chelsea maçını ise kazanan çıkmadı. Conte ve Tuchel arasında gol oldukça sürekli göndermeler oldu. Maç sonunda Conte ve Tuchel göndermeleri tartışmaya çevirdi. El sıkışırken biri birinin kolunu bayağı sertçe çekti. Sonra ortalık kavga yerine dönüştü. Tuchel'i ilk defa bu kadar çılgın gördüm. Conte ise her zamanki gibi hırçındı. Tottenham'ın transfer gündeminde şu anda geçen hafta konuştuğumuz gibi genel ağırlık olarak Zaniolo var. Roma'nın talebi belli. 42 milyon sterlin. Tottenham verirse işi bitirir. Manchester United'da ise işler yolunda gitmiyor. Artık Maguire'ı bırakın De Gea ve Eriksen gibi üst seviyede kabul görülen isimler bile saçma sapan hatalar yapıp gol yemeye sebep oluyor. United kadrosu sıkıntılı. Bunu geçen hafta da söyledik. Oyuncuların da üzerinde büyük baskı var ve bunu kaldıramıyorlar. Erik Ten Hag ise transfere ihtiyacımızın olduğu bir gerçek. Ama şu anda bunu düşünmek istemiyorum. Sahip olduğumuz iyi oyuncular daha iyi oynamalıydı dedi. Forvet'te gündemde şimdilik iki isim var. Morata ve Icardi. Morata için Atletico United temasları sonucu Atletico 30 milyon avro talep etmiş. Icardi için Paris Saint Germain daha uygun sayılara tamam diyecektir. Taraftar Icardi'ye daha sıcak bakıyor. De Jong ise Barcelona'dan zorla United'a transfer oluyor gibi. Ayrılmak istemiyor ama Barça'da mevcut maaşını vermek istemiyor. Ten Hag ise kendisini çok istiyor. Maaş indirimini eğer kabul etmemeye devam ederse kırmızıların formasını giyebilir. De Jong için Chelsea'de gündemde ama Chelsea'nin önceliği şu an stoper ve forvet. Bernardo Silva'nın Barcelona'ya transferi ise bazı kaynaklarda her ne kadar De Jong United ya da Chelsea'ye imza atar ise gerçekleşir diye yazılsa da Barcelona'ya yakın kişiler De Jong takımda kalsa bile Barcelona Bernardo Silva'yı getirebilecek para kaynağına sahip diyor. Bernardo Silva ile Barcelona zaten anlaştı. Artık City ve Barça arasındaki görüşmeler sonucu gösterecek.
City sol beke Zinchenko'nun yerine 21 yaşındaki Sergio Gomez'i getirdi. Anderlecht'te Pep'in eski öğrencisi Kompany'nin önderliğinde oynayan isim La Masia altyapılı. Yani Pep'in dört bir koldan tanıdığı ve takip ettiği bir isim. 11'de ise Cancelo oynuyor. Bu hamle yedeğe yapıldı. Pep'e ise daha transfer yapılacak mı diye soruldu. Pep, kimse hareket etmezse sanırım kimse gelmez dedi. Buradan anlayacağımız Bernardo'nun gitmesini pek istemiyor. Ama Bernardo Silva da artık yeni bir macera istiyor. City ligdeki ikinci maçını ise 4-0 geçti. Haaland pek top alamadı. Bu maçı sadece asiste geçti. Burası Premier Lig. Her hafta atamazsın tabi. Arsenal taraftarı ise ilginç bir işe imza attı. Arsenal ve Leicester arasında gerçekleşen maçın 63. dakikasında oyundan çıkan Leicester'lı Tielemans'ı ayakta alkışladılar ve haftaya görüşürüz dediler. Onu uzun zamandır istiyorlar. Bu şekilde de mesajlarını net olarak ona da gösterdiler. Gabriel de Tielemans'a bir şeyler diyordu. Arsenal'in şu an eskisi kadar gündeminde değil. Ama Arsenal orta sahasını güçlendirmek istiyor. Bu yüzden ihtimaller dahilinde diyebiliriz. Gabriel ise maça damga vurdu. 2 gol 2 asist. Açık konuşmak gerekirse çoğu kişi, ben de dahil, ondan böyle bir şey beklemiyorduk. City'de belki Pep onu belli görevlere mecbur kılıyor ve pek rahat kendini gösteremiyordu diyebiliriz. Arteta sanki onu daha rahat bırakmış. Ama önemli olan süreklilik. Bir maçtan hemen bir şeyler çıkaramayız. Liverpool'un orta saha sakatlıklarından sonra Barella'ya ilgisi olduğu yazıldı. Ama bu ilgi zaten uzun zamandır vardı ve bir teklif yoktu. Barella da sözleşmesini daha yeni yeniledi ve Klopp geçen hafta oyuncularımız sadece sakat, eksik ismimiz yok demişti. Bu yüzden bu yaz bu hamle gelmez. Willian'ın ise yeniden Premier Lig'e dönebileceği konuşulmakta. 34 yaşındaki isim Pereira'nın çalıştırdığı kulüp Corinthians ile Libertadores Kupası'nda çeyrek finalde elenince birçok ölüm tehdidi aldığı için sözleşmesini feshetti. Menajeri oyuncusunu Fulham ve Fenerbahçe'ye önerdi. Fulham dış basında daha önde. Forest'in West Ham'ı 1-0 yendiği maçta ise Lingard için para atıldı. Lingard söylentilere göre para için West Ham'ı reddedip Forest'i seçmişti. Real Madrid ise UEFA Süper Kupası'nı kazandı. Ancelotti gerçekten winner bir adam. Benzema bu maçı da boş geçmedi. Salah'la beraber Ballon d'Or'un en büyük adayı. Messi'ye de bu soruldu. Sence Ballon d'Or'u kim almalı dendi. Messi, Benzema'nın muhteşem bir yıl geçirdiği açık. Şampiyonlar Ligi'nde de takımını o taşıdı. Bu yıl bence şüphe yok. Benzema almalı dedi. Real Başkanı Perez ise Ronaldo'ya yaşı gereği kapıyı kapattı ve daha transfer gelecek mi sorusunu şöyle yanıtladı. Kadroyu yöneten Ancelotti, iyi antrenman yapmaya devam etmeliyiz. Bu noktada daha fazla imza düşünmüyoruz dedi.
Barcelona ise Koundé hariç yeni transferlerinin lisansını çıkardı ve La Liga'da ilk maçlarına çıktılar. Berabere kaldılar. Xavi maçtan sonra yönetimden kesinlikle bir sağ bek transferi istedi. Marcos Alonso hamlesi uzun süredir gündemde. Son Chelsea-Tottenham maçının kadrosunda da yoktu. Artık kısa süre içinde transferi açıklamalarını bekliyoruz. Leva ise ilk La Liga maçında topu ağlarla buluşturdu. Ama offside'a takıldı. Maçı izledim. Barça yavaştan eski günlerine dönüyor diyebiliriz. Sergio Agüero ise olası Bernardo Silva hamlesini değerlendirdi. City gitmesine izin verirse şaşırırım ama her şey mümkün. Barcelona'ya gelirse Xavi'nin sevdiği topa sahip olma oyununda kilit rol oynayan biri olur dedi. Juventus'tan şaşırtıcı bir şekilde Bayern'e imza atan De Ligt ise eski teknik direktörü Allegri'ye salladı. De Ligt, geçen sezon kariyerimde ilk kez bana güvenmeyen ve beni başlangıç kadrosuna koymayan Allegri gibi bir koçum var dedi. Bu ani ayrılığın sebebi de böylelikle belli oldu diyebiliriz. Juventus, Vlahovic'ten sonra bir Sırp hücumcu daha kadrosuna kattı. Sol kanat oyuncusu Kostic 12 milyon avro karşılığında Juventus'a katıldı. Bundesliga'da uzun yıllardır istikrarlı performansları vardı. Şimdilik rotasyon gibi dursa da sonradan formayı alabilir. Juventus'un forvet transferi için ise hedefleri halen aynı. Geçen hafta konuştuğumuz gibi Depay ve Morata. Depay şimdilik halen önde. Belotti Juventus hamlesi ise Belotti'nin uzun yıllar aynı şehrin takımı Torino'da forma giymesinden sonra biraz zor bir ihtimal gibi duruyor. Rabiot ise Manchester United ile şu anda olumlu havada görüşmelerini sürdürüyor. Rabiot bu yüzden ayrılabilir. Inter'de ise Lukaku golle döndü. Mutlu olduğu yer Inter. Bunu belli ediyor. Geçen yıl büyük bir hata yapıp kariyerinin zirvesini gördüğü yer Inter'den ayrıldı. Ve Tuchel'le sorunlar falan derken kader kendisine güldü ve yeniden yuvasına döndü. Milan ise Hakim Ziyech'e ilgisini sürdürüyor. 20 Ağustos'tan sonra Ziyech için Chelsea'ye yeni bir teklif sunulacak. Ziyech Chelsea'de rotasyon oyuncusu. Bu yüzden Milan transferin son günlerine doğru Chelsea'nin onu elden çıkarmak adına uygun fiyatlara bırakabileceğini düşünüyor. Ziyech için Ajax'tan Erik ten Hag ilişkisinden dolayı United'da yazılıyor. Ama Milan Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle kendinden emin. Adı Arsenal'le anılan orta saha oyuncusu Tonali ise Milan'da kalmak istediğini dile getirdi. Napoli ise Tottenham'da kadroda düşünülmeyen yıllık net 8 milyon avro maaşı olan Ndombele'yi gündemine aldı. Napoli maaşının hepsini ödemek istemiyor. Eğer Tottenham'da birazını karşılamayı kabul ederse geçen yılı Lyon'da kiralık geçiren ismi kadroya katacaklar. Ndombele'yi Villarreal ve Lyon'da takipte. Fabian Ruiz'i ise Paris'e satmak için görüşmeleri sürdürüyorlar. Oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda biteceği için ve yeni sözleşme imzalamadığı için Napoli başkanı onu bu yaz satmak istiyor. Navas ile ise anlaştılar. Paris'le de anlaşırlarsa Navas Napoli'de olacak. Bayern Münih Başkanı Herbert'e ise Bayern heyetiyle yaptığı görüşmelerde Kane'in adının özellikle geçip geçmediği sorulduğunda Herbert hayır dedi. Lewandowski'nin gitmesi sonrası onun tipinde bir forvet almaları çok beklendi. Ama o hamle gelmeyecek gibi.
Paris Saint-Germain ise Manchester United'da belli bir dönemdir beklentinin altında kalan Rashford için United'a teklif götürdü. Oyuncu ile zaten uzun zamandır konuştukları yönünde söylentiler vardı. United'a 60 milyon avro önermişler. United satmayı düşünmediğini ama istemsizce 120 milyon avroya sıcak bakabileceğini belirtince görüşmeler şimdilik durmuş durumda. Paris ligde ikinci maçını da 5-2 yendi. Neymar'ın 2 golü vardı. Neymar bu sene başka başladı. Bu sene çıktığı 3 resmi maçta 5 gol 3 asist oynadı. Umarız bir sakatlık yaşamadan devam eder. Mbappe ile bir penaltı sorunu yaşadılar. Maçtan sonra Neymar, Mbappe ile ilgili bazı eleştirileri sosyal medyada beğendi. Tatlıya bağlanır ama Mbappe ve Neymar arasında uzun zamandır zaten bir kriz var deniliyordu. Yıldızları almak kadar yıldızları yönetmek de önemli tabi. Gelelim Süper Ligimize. Fenerbahçe'de geçen hafta belirttik. Ana hedef Maximiliano Gomez. Gomez ile çoktan anlaşıldı. Sorun İspanyol kulüp Valencia ile. Fenerbahçe'nin Valencia'ya yeni teklifi ise başarı bonuslarıyla birlikte 10 milyon avroya ulaşıyor. Ama bonuslarla. Valencia geçen haftaya göre daha alımlı. Bu iş olumlu bitecek gibi. Batshuayi ise menajerler tarafından önerildi. Chelsea kulüp bul dedi. Fenerbahçe'ye de menajerleri önerdi. Fenerbahçe, Gomez, Dembele, Charlotte ve Aboubakar gibi isimlerden sonuç alamaz ise bu teklifi değerlendirebilir. Ama öncelik değil şu an. West Ham ile Fenerbahçe ise Szalai için şu an anlaşma sağlayamadı. Paris'ten Kehrer için West Ham teklif götürecek. Birkaç alternatif daha var. Bunlar olmaz ise tekliflerini yükseltip Szalai için geri dönecekler. Pelkas uzun süredir konuşulduğu gibi Hull City'nin yolunu tutacak. Galatasaray ile devam edelim. Norveçli stoper Olsen için Genk ile görüşmeler başladı. Genk 4 milyon avro civarı bir bonservis talep etti. Kaan Ayhan da gündemde. Kaan için Sassuolo'ya fiyat sorulacak. Türk olması Galatasaray için bir avantaj. Ama Sassuolo yüksek bir fiyat belirlerse Galatasaray geri adım atabilir. Şu an geri adım yok ama. Nelsson için ise Sevilla 12 milyon avro önerdi. Galatasaray 15 ve 20 arası bir teklif gelmediği sürece değerlendirmeyi düşünmüyor. Moskovalı forvet Şamar'ın menajeri ise şu an Galatasaray ile bir görüşmede bulunduklarını yalanladı. Umut Bozok ve Evander haber beklemekte. İkisi de Galatasaray'a gelmek istiyor. Belotti olayı ise bence bayağı zor. Roma şu anda en ciddi talip. Eğer Shomurodov'u elden çıkarabilirlerse bu transferi bitirecekler. Ama Shomurodov Roma'da kalırsa Belotti isteyen diğer kulüpler, buna Galatasaray'da dahil, öne geçecektir. Ömer Bayram'ı ise Giresunspor istiyor. Ömer pek gitmek istemiyor. Ömer'i ikna etmeliler. Beşiktaş'ta ise Wellington'un El İttifak Kulübü'nün sağlık kontrolünden geçemediği ve bu yılda Beşiktaş'ta geçireceği konuşulmakta.
PSG'den ayrılması gündemde olan Herrera ve benzeri çok ismi de Türk basınında Beşiktaş'a yazıyorlar. Ama şu an somut olarak böyle bir durum yok. Maalesef klasik Türk medyası. Kerem Atakan Kesgin'in transferi için ise Sivas'la önemli mesafe kat edildi. 1 milyon avro civarına bu transfer bitebilir. Amiri için şartlar zorlanıyor. Beşiktaş satın alma opsiyonlu kiralama yapmak istiyor. Leverkusen ise direkt satmak istiyor. Amiri tamam ama Leverkusen ile Beşiktaş arasındaki görüşmeler sürüyor. Trabzonspor ise transferlere devam ediyor. Stoper Batra ve faslı kanat Lahtimi Trabzon'a indi. Edin Visca 1,5 ve 2 aya yakın sahalarda olmayacak. Nwakaeme'ye geri dönmek istiyor. Trabzonspor isterse artık geri getirebilir. Shomurodov ise forvet transferi için gündemde. Roma'ya oyuncuyu kiralamak için teklif sunulacak.